Yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Bitcoin'de hafta kapanışı ve hafta açılışı geldi. Küresel piyasada hafta açılışları geldi ve isterseniz hızlıca analizle başlayalım. Öncelikle Bitcoin için ciddi anlamda önemli bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Son iki aylık süreç içerisindeyiz arkadaşlar ve dediğim gibi benim bir görüşüm vardı. Bitcoin iki bin yirmi iki yılı içerisinde dip seviyesini oluşturacak ve iki bin yirmi üç yılı içerisinde biz yeni bir dip seviyesi görmeyeceğiz ve iki bin yirmi dört yılı itibariyle de asıl büyük rally dediğimiz hareketlilik başlayacaktı. Ee, ve bundan kaynaklı son iki aylık sürece girdiğimiz şu süreçte on yedi bin beş yüz dip mi oldu yoksa yeni bir dip daha göreceğiz mi? Bunları konuşacağız. Ee, yeni bir dip gelme ihtimali artık şu anda yüzde kaç veya yukarı gitme ihtimalimiz yüzde kaç? Ben ne bekliyorum? Bunları hep birlikte irdeleyelim. Öncelikle kısa vade değerlendirecek olursak burada yirmi bin dört yüz elli altında yine kapanışlar geldi. yirmi bin dört yüz elli altında kapanışların gelmesiyle birlikte aslında bu alan bizim için bir direnç haline gelmiş oldu. Şimdi tam yirmi bin dört yüz elli bandına e, tekrardan yükseldik. Açık net söylemek gerekirse bu hattın altında kalırsak eğer e, bu alandan bir e, ne pozisyon denenebilir? Bence short denemesi daha mantıklı olur. Çünkü direnç alandayız. Aşağı yönlü yirmi bine kadar tekrardan bir geri çekilme potansiyeli var. En kötü ihtimal diyorum bu alanda yirmi bin üç yüzler tekrardan görülebilir ki aslında bu hatta görülmüş. Yani bir tık daha riskli. Ama e, eğer bir geri çekilme gelirse muhtemelen yirmi bin üç yüz burada görüldüğü için yirmi bine kadar geri çekilme görülebilir. Ama nerede stop olmak lazım? Burada yirmi bin dört yüz elli üzeri tekrardan bir saatlik kapanış gelirse stop olmak gerekir arkadaşlar. Bunun için de zaten beş dakikalık bir süreç var. Ee, tekrardan yukarı yönlü hareketlilik beklemek için açıkçası bir tepe noktası gör-, görmek gerekiyor. Şu ortalamalarımızı da hemen bir açayım tekrardan. Bir ortalamaları görelim hep birlikte. Ne durumdayız? Tekrardan bir tepe hareketi görmek için dediğim gibi şuradaki zirve noktasını aşmamız gerekiyor. Bu da yirmi bin yedi yüz elli bandında. E, açık net söylemek gerekirse buraya kadar beklemişken yine yirmi bin dolar, yirmi bir bin dolarla yirmi bin dolar arasında sıkışmış bir B T C grafiği var. dört saatlikte daha net göreceksiniz bunu. Ve daha öncesinde de konuştuğumuz gibi eğer burada yirmi bir bin üzeri bir kapanış gelmezse tekrardan alt band hedef olabilir demiştik. Çünkü bu alanda bir kanal yapısı oluşturuyorduk biz, e, Bitcoin ile. Böyle bir hareketlilik önümüzdeki günlerde E, görebiliriz. Bilginiz olsun. E, burada da ara destek direnç noktamız yirmi bin dört yüz elli dolarda bulunuyor. E, iyi takip etmek lazım diye düşünüyorum bu grafiği. Yani kısa vade için şu anda zikzak hareketleri devam ediyor. Burada alt banda tekrardan temas, temas gelmesini beklersek hala short pozisyonun kısa vadede daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama bakın burada yirmi bin dört yüz elli üzerine atıp atmamamız çok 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 önemli olacak.
Evet, hızlıca günlük grafiğe geçelim. Günlük grafikte neler var? Günlük grafikte yükselen trend devam ediyor net şekilde. Ee, burada da aslında bizim için yirmi bir bin dolar önemli olacaktır. Ee, yirmi bir bin doların üzerine atmamızla birlikte yirmi iki bin beş yüz hedef olsa da bizim beklentimiz neydi burada? yirmi beş bin dolara kadar bir yükseliş hareketi gelmesiydi arkadaşlar. Bu hareketliliği hala bekliyor muyuz? Evet, hala bu hareketliliği bekliyoruz. Şu an için günlük grafikte özellikle yirmi bin üç yüz altına atmadığımız sürece hiçbir problem yok. Yukarı yönlü hareketliliğin devamını bekleyeceğiz. Stop konumu neresi olacak bizler için? yirmi bin üç yüz bandı olacak arkadaşlar. Burası çok net bir stop konumu olur. yirmi bin üç yüz altındaki günlük kapanışlar tekrardan bizim için düşüş trendi başladı. Ben bir tık daha risk alırım diyen arkadaşlar içinse, hani dediğim gibi burada yüzde bir ikilik karı kovalamayacak arkadaşlar için de çok net söylüyorum, yirmi bin doların altındaki kapanışlar takip edilebilir. yirmi bin doların altına atmadığımız sürece şu anda aslında pozitiflik devam etme devam ediyor diyebiliriz. E, günlük kapanışta da hani diyorum ya yirmi bin üç yüz altına atarsak alçalan dip yapıyoruz. Düşüş trendi. Neden o zaman yirmi bin mi yirmi bin üç yüz mü, burada bir fark var. E, yirmi bin üç yüzün altında kapanış yaptı ama bu alan önemli bir destek hattı olduğu için bu alanda, e, yirmi bin üç yüz altındaki kapanışı fake out olarak değerlendirebileceğimiz bir yükseliş hareketi yapabilir. Ondan kaynaklı dileyenler burada yirmi bin bandını stop konumu olarak belirleyebilir. Gelelim haftalık kapanışa. Haftalık kapanışta özellikle baktığımız zaman, e, hala ekstrem bir pozitiflik yok. Ee, burada özellikle tekrardan şeye bakmak istiyorum hemen ben, süper trend'e. Süper trend ne durumda, bunu görmek istiyorum. Şöyle hemen açalım süper trendi. Süper trendde yatay devam etti burada yirmi altı bin dolarda, ee, ve bizim için kritik seviyeler değişmedi bu alanda aslında. yirmi iki bin dolar yükseliş trendinin başlangıcı, yirmi dört bin beş yüz dolar üstü arkadaşlar haftalık kapanış bizim için ay sezonunun bitişi anlamına gelecek. Ee, dedim daha önce de defalarca bunu dile getirdim. Şu anda da ben bu kapanışa doğru ilerlemeyi bekliyorum. Çünkü dediğim gibi iki aylık bir süreç kaldı. Ee, bundan sonra eğer bir düşüş hareketi gelirse çok hızlı bir toparlanmayla gelir diye düşünüyorum. Yani aşağı attık mesela, nereye? on dörde attık. Hızlı bir toparlanışla aşağıda belki de haftalıkta büyük bir iğneyle yukarı yönlü hareketlilik bekleyebiliriz. Yani bundan sonraki süreçte düştük, o alanda akümüle olacak bir Bitcoin beklemiyorum. Ben akümüle sürecinin şu anda devam ettiği görüşündeyim. Yeni bir dip gelmesi içinse dediğim gibi, daha öncesinde söylediğim gibi on sekiz bin sekiz yüz doların altında günlük kapanış görmemiz gerekiyor. O zaman nereyi bekleyeceğiz? on üç bin dolarlara kadar hareketlilik bekleyeceğiz ki o araya net şekilde alım emirlerimi dizdim. Alım emirlerim o alanda net şekilde bekliyor olacak arkadaşlar benim bu kapanışı görürsem. Ee, hani bu alanda kaçmayacak bir fırsat verir eğer böyle bir geri çekilme gelirse. Hala söylüyorum, elimde Bitcoin almam, almış olmama rağmen ben bu geri çekilmenin gelmesini istiyorum. Çünkü dediğim gibi eğer bu geri çekilme gelirse çok güzel bir noktadan fiyatlanmış olacağız Bitcoin'de. Ee, belki de bundan sonra asla görmeyeceğimiz bir fiyattan Bitcoin almış olacaksınız. Eminim önümüzdeki süreçte bu alımlarınızda, e, uzun yıllar, e, ben bu fiyattan Bitcoin aldım diyebileceğiniz bir anınız olacak. Evet.
Onun dışında aylık kapanış var bugün. Aylık kapanışta nereler önemli? Aylık kapanışta özellikle baktığımız zaman e, şu anda bizim için kritik nokta neresi? yirmi iki bin altı yüz bantları çok önemli. Bu a, buranın üzerine atarsak dediğim gibi e, bizim için oldukça pozitif bir tablo olacak. Onun dışında çok da önemli bir nokta neresi var? Bak şurada e, yüz günlük ortalamamız var. Burada da yirmi bin dört yüz elli bandı. En azından bunun üzerine atarsak, E M A'nın üzerine çıkarsak yüz günlük, pardon yüz aylık. E, burası bizim için önemli olur. E, buranın üzerine atmamızla birlikte en azından bir pozitif sinyal daha almış oluruz aylıkta. Onun dışında çok da önemli bir aylık kapanış gelmeyecek benim için, net şekilde söyleyeyim. En son alçalan dip yapmışız. E, bu şekilde de devam ediyor şu an için. E, bizim aşmamız gereken yer e, burada dediğim gibi yirmi iki bin altı yüz bandı. Ee, bu arada açıklama kısmında arkadaşlar e, Telegram kanallarımızın linki var. Acil bir durum olduğunda Telegram kanalları üzerinden sizlerle iletişime geçiyorum. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka Telegram kanallarımıza katılın. Onun dışında e, açıklama kısmında Quantfury'nin de linki var. Açıklama kısmından Quantfury'e kayıt olursanız üç dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti ödemeden işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada özellikle bakın altın yatırımı e, tutanlar için benim gibi özellikle kaldıraçlı, yani biliyorsunuz ben iki kaldıraç kullanıyorum altında. E, onlar için çok önemli. Neden? Çünkü e, sen normal bir borsada platformda yaptığın zaman e, uzun vade açık tutamıyorsun işlemini fonlama ücretlerinden kaynaklı olarak. Ama Quantfury'de e, böyle bir komisyon ücreti olmadığı için e, uzun süre işlemini açık tutabiliyorsun. Ee, dediğim gibi bu bence önemli bir nokta. Ee, onun dışında da ekleyebileceğim ekstra bir şey var mı? Ee, bu arada indikatörlerin tamamını dediğim gibi ücretsiz kullanabiliyorsunuz. TradingView'de e, yüzlerce dolar verip kullandığınız e, bütün özellikleri Trading e, Quantfury indirip kaydolarak ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir e, para atmanıza da gerek yok. İndirip kaydolmanız yeterli bunları ücretsiz kullanmak için. E, yine devam edelim isterseniz. Bu alanda bahsedebileceğim başka neler var? Hemen küresel piyasaya bakalım. E, dominans tarafında geri çekilme aslında devam ediyor diyebiliriz. Bu alanda e, burada otuz sekiz bandına kadar bir geri çekilme beklenebilir. Hemen iniyorum e, Dow Jones grafiğine. Dow Jones'ta da burada küçük bir geri çekilme olsa da şu anda oldukça pozitif bir tablo var Dow Jones grafiğinde. E, burada durduğu sürece ekstra bir problem olmayacaktır. Özellikle ya, e, yarındı sanırım F E D. Yarın mı, iki gün müydü? iki gün sonra F E D. E, F E D kararlarıyla birlikte yukarı yönlü hareketliliğin gelmesini beklerim. Ben sıfır nokta yetmiş bas bas puan bir artış yapılacak ki piyasalar bunu fiyatladı. Ee, eğer bir sürpriz olur da yüz baz puan, yüz yirmi beş baz puan artış yapmazlarsa dediğim gibi burada bir sıkıntı olmadan e, piyasaların tekrardan yukarı yönlü hareketlenmesini bekleyeceğiz. Dolar endeksinde küçük bir yükseliş hareketi var. Burada düşüş trendi hala bitmiş değil. E, bundan kaynaklı çok da e, Sıkıntı yapmamak lazım. Burada bizim için önemli husus ne? E, açıkçası e, daha önce şurada bir fake out görmüştük. E, bu fake out'un aynısını bu alanda görmüş olmamız e, benim sıkıntı yapacağım tek nokta olacak bu alanda. E, onun dışında genel itibariyle baktığımızda aslında e, piyasa e, bizim için şurada yüz üç bandına doğru gitmesini daha e, gerekli kılıyor diyebilirim. Yani şu anda tabloya baktığımızda yüz üç bandına doğru bir hareketlilik bizim için e, oldukça elverişli duruyor. Bu alanda zaten bir direnç hattı üzerindeyiz. Burada yüz on bir nokta yetmiş bantları bizim için daha önce destek direnç olarak görev yapmış. Şu anda bu bandın üzerine atmamamız lazım. Bizim tekrardan yüz on bir bandının altına atmamız gerekiyor ki buradaki yükseliş hareketi, e, küresel piyasadaki yükseliş hareketi devam etsin arkadaşlar. Hemen devam ediyorum Ethereum tarafında. Ethereum tarafında şu anda destek hattına tekrardan bir geri çekildik. Buradan itibaren daha önce dediğim gibi bin yedi yüz seksen bandı ilk hedef noktamız olacaktır. E, bu alan güzel bir değerlendirme alanı, bin beş yüz kırk bandı. E, yukarı yönde iki bin dolara kadar şu anda bir potansiyeli var Ethereum'un. Hemen geçiyorum Euro dolar paritesinde. E, burada pozitif bir kırılım geldikten sonra şu trend alanına tekrardan düştük. E, açık net söylemek gerekirse burada trend kırılımından sonra artık ne bekleyeceğiz? E, yukarı yönlü hareketlilikte bir sıfır, e, bir sıfır üç yüz yetmiş beş bandına bir hareketlilik bekleyeceğiz. Önemli mi? Önemli. Ve dediğim gibi bundan sonra euro tutanlar daha öncesinde hani ben, ben benim söylememle birlikte uzun zamandır dolarda kalan arkadaşlar artık yüzde elli dolar yüzde elli euro şeklinde hareket edebilir diye düşünüyorum ben. Altın tarafında ekstra bir toparlanma bin altı yüz seksen bandı kırılmadıkça gelmeyeceğini konuştuk. Petrol, e, burada doğalgaz tarafı önemli direnç alanına geldi. Bu direnç alanı da aşmasıyla birlikte yukarının hareketliliği devam ettirecek ki doğalgazda zaten dediğim gibi beş buçuk bandı en kritik alanlardan bir tanesiydi. Buranın üzerinde risk alınabilirdi. beş buçuk üzerinde E, fiyatlanmak oldukça güzel burada e, doğalgaz tarafında. Şimdi tekrardan üst banda on on bir bandına hareketini bekleyeceğim doğalgazında. Şu hattı, hatta şu hattı kırmak da daha net olur. yedi dolar. yedi dolar kırılırsa net şekilde on on bir bandına ilerleriz. Geçtim hızlıca bakıyorum başka. Gümüş altının takipçisi olarak devam ediyor. U S D T dominansında da bu alanda altı bandına kadar gevşeyebiliriz. Hatta burada altı buçuk bandında şurası e, kıymetli bir destek alanı. Burayı da bu alana doğru da bir hareketlik bekleyebiliriz. Dolar T L tarafında ekstrem hiçbir hareketlilik yok ama dediğim gibi ben on dokuz otuz bandını yıl sonundan önce görmeyi bekliyorum. Hatta bu ay içerisinde gelir diye düşünüyorum. E, petrol tarafında dediğim gibi burası biraz daha haber odaklı takip etmek bence hala daha mantıklı. Çünkü birazcık daha enflasyon konusu gündeme geldikçe e, petrol üzerinde oynama, e, siyaset yapmaya devam edilecektir diye düşünüyorum. Ee, B I S tarafında dört bin dört yüz bandı hedef konumum arkadaşlar. Daha öncesinde de söylediğim gibi şu anda bu banda bir hareketlilik oldukça olası duruyor. B I S tarafında ekstra bir problem görünmüyor. Ee, onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey var mı şu an için? Ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Ee, güzel bir hafta geçirmemiz dileğiyle kalın sağlıcakla, hoşça kalın.